Van'a gitmek üzere İstanbul'dan ayrılır. Batum yoluyla Van'a giderken Tiflis'e uğrar. Tiflis'te Şeyh Sanan Tepesi'ne çıkar. Dikkatle etrafı temaşa ederken yanına bir Rus polisi gelir ve sorar. Niye böyle dikkat ediyorsun? Bediüzzaman der. Medresemin planını yapıyorum. O der, nerelisin? Bediüzzaman, Bitlisliyim. Rus polisi, bu Tiflis'tir. Bediüzzaman, Bitlis, Tiflis birbirinin kardeşidir. Rus polisi, ne demek? Bediüzzaman, Asya'da, alem İslam'da üç nur birbiri arkasına inkişafa başlıyor. Sizde birbiri üstüne üç zulmet inkişafa başlayacaktır. Şu perde-i müstebidane yırtılacak, takallüs edecek, ben de gelip burada medresemi yapacağım. Rus polisi, heyhat şaşarım senin ümidine. Bediüzzaman, ben de şaşarım senin aklına. Bu kışın devamını ihtimal verebilir misin? Her kışın bir baharı, her gecenin bir neharı vardır. Rus polisi, İslam parça parça olmuş. Bediüzzaman, tahsile gitmişler. İşte Hindistan, İslam'ın müstait bir veledidir. İngiliz Mektebi İdadisi'nde çalışıyor. Mısır, İslam'ın zeki bir mahdumudur. İngiliz Mektebi mülkiyesinde ders alıyor. Kafkas ve Türkistan, İslam'ın iki bahadır oğullarıdır. Rus Mektebi Harbiyesi'ne talim ediyorlar. İlâ ahir.
Dirilişler, yani yıkıldıktan sonra, harap olduktan sonra dirilişler çok önemlidir. Çünkü yıkılışlar beraberinde yeis getirir, ümitsizlik getirir, azmi felç eder ve dolayısıyla insanın yeniden derlenip toparlanması adeta çok zor hale gelir. Ve bir gün bir muhalif rüzgar esecek, her şeyi harman gibi savuracak, darmadağınık olacaksınız. Her biriniz bir vadiye gideceksiniz. Hz. İbrahim'in öldürdüğü kuşlar gibi, parça parça ettiği kuşlar gibi. Ama Allah'ın inayet ve kudretiyle o sarih mananın arkasında böyle bir işari mana her zaman melhuz olabilir. Hz. Bediüzzaman'ın Şeyh Safvan Tepesi'nin başında gördüğü rüya gerçekleşir. Her biri bir mektepte eğitim yapıyor, talim ve terbiyedeler. Diplomalarını aldıkları zaman dünyalarının başına dönecekler. Bu Hz. İbrahim'in kuşları dirilecek. Haliliye mezhebi, Haliliye meşrebi etrafında yeniden toplanacaklar. Tarihin kendilerinden beklediği misyonu eda edecekler.
Çağımızda hakikaten bugüne kadar söylenmediği şeyleri söylemiş aynı zamanda. Ve üzerine gidilmedik problemlerin üzerine gitmiş. Halkın şaşa kaldığı meselelerde meseleleri Allah'ın izni inayetiyle öyle vüzuha kavuşturmuş ki zaten söz de ona aittir. Bir meseleyi imaniyenin vüzuh ve inkişafı binlerce keramete müreccahtır diyor.
Keramet bir insanın ekstradan Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği bir ikramı ilahidir. Fakat bir insanın iman kazanması cennete girmesine vesiledir. Bu olmayınca, bu temel, bu blokaj olmayınca esasen ne o keramet olur, ne o keşif olur, ne o müşahedeler olur.
İnsan nuru iman ile âlâ-i illiyine çıkar, cennete layık bir kıymet alır ve zulmeti küfür ile esfel-i safiline düşer, cehenneme ehil olacak bir vaziyete girer. İman insanı insan eder, belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar, hayvan eder.